Gelir misin lütfen?
Hey! Bırak! Bırak!
Sen kimsin?
Ben Gia, Gia Kohli, Ishani Kohli'nin kız kardeşi.
Tamam, güzel. Sen kimsin?
Geldi bana.
Evet, görüşürüz.
Hadi gidelim.
Hepinizi seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Memnun oldum.
Hoşça kalın.
İnatçı.
Bir şey mi söyledin?
Hayır.
İyi.
Senin için bir kız seçtim. Seni evlendirmek için yani ben...
Ne? Hayır. Asla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.